Edis, Harbiye Açık Hava'da sevenleriyle buluştu. 31 yaşındaki şarkıcı sahneye asansörle çıktı.
Seni sordum yıldızlara, bir de baktım yakamozda var. Yine düştüm yangınlara ama yoksun yanımda. Yorum bir sen sensiz nasıl yaşıyor? Belli değil inan başı zor.
Edis, hit şarkıları kadar danslarıyla da görkemli bir şova imza attı.
Duygularım dolar gibi artıyor. Yapma, bakışını çağırıyor beni gibi aşka. Uzanıp yanı başında başlasam açsam, çıkıp duruyor ateşim el atsam, elim kalsa.
Ünlü popçuyu izleyenler arasında Çağla Şikel de vardı.
Nasıl gidiyor? Yoğun tempo devam ediyor. Bir yandan da yaz geldi aslında.
Yani ya daha bana yaz gelmedi. Şu an sadece yaz fotoğraflarına bakıyoruz. Bir ayım, 3-4 haftam daha var. Buradayım. Sonra inşallah ailemle birlikte. Annemler Çeşme'de arada bir geliyorlar ama onların yanına geçeceğim inşallah. Ailemle beraber olmayı, sınırsızca ailemle beraber olmayı, çocuklarımla uzun uzun vakit geçirmeyi, saat kurmadan sabah uyanmayı çok özledim tabii ki de. Ama işimin de hakkını vermiş olmak da böyle huzurlu bir tatile girmek için benim için yeterli bir sebep.
Edis'in açık havadaki diğer konserleri de büyük ilgi gördü. Ünlü popçunun 7'den 70'e hayranları Harbiye'ye akın etti. Şaşırt Beni oyunuyla ilk tiyatro deneyimini yaşayan Pelin Karahan, konserin renkli simaları arasındaydı.
Geçtiğimiz hafta da Bodrum'daydınız galiba.
Evet, aynen.
Nasıl geçti Bodrum?
Güzel, keyifliydi. Sonra bir Alaçatı'ya gitmiştik tatile. Arada çalışıyorum, arada tatil. Bugün de konser vardı. Bayağıdır konsere gelmiyordum. Kız arkadaşlarımı topladım. Şöyle bir dört kız konsere geldik. Tiyatronun turneleri başlıyor. Onlara başlayacağız. Şimdi Bursa'ya gideceğiz, Ankara'ya, İzmir'e. Onun dışında bir sinema filmi var. Komedi gene Selçuk Aydemir'le, ona başlıyoruz. Güven Bana adı. Bakalım, bir de bir yandan sezona diziler için senaryo okuyorum şimdilik öyle.
Hafta başı bir derginin davetine iddialı kostümüyle damgasını vuran Berrak Tüzünataç, Edis konserini kız arkadaşlarıyla izledi.
Edis konserindeyiz. Harika bir atmosfer. Neler söyleyeceksiniz?
Çok yani mutluyuz. Heyecanla bekliyoruz. Ben ilk defa yani çok sevdiğim bir arkadaşım ama ilk defa konserine gelebiliyorum. Edis bandı istedik. Bekliyoruz.
Reyting rekortmeni Kardeşlerim dizisinden geçen haftalarda ayrılan Nisu Yılmaz'la rol arkadaşı Berk Ali Çatal da konseri beraber izledi. Aşk yaşamaya başladıkları öğrenilen genç oyuncular yakın arkadaş olduklarını iddia etti.
Ben Edis'in şarkılarını çok beğeniyorum. Dinlemeye geldim. Bakalım.
Canlı ilk defa izleyeceğim. Ben de heyecanlıyım.
Peki neler yapıyorsunuz? Yeni bir aşk galiba bu arada. Bir birliktelik var sanırım.
Yani öyle şeyler konuşuluyor ama öyle bir şey yok yani.
Yok, öyle bir şey yok.
Çok yakın arkadaşız biz. Ama <laughs> yani yakıştırıyorlar, partnerlik yaptık çünkü birlikte. Ama kardeşlerim bana çok güzel insanlar kattı. Bunlardan biri de Berk. O yüzden sürekli hani iletişim halindeyiz, görüşüyoruz vesaire.
Kurşun gözlerde ne saklı, içimde bir haller var.
Hazal Kaya geçen hafta sonu Nişantaşı'nda arkadaşlarıyla buluştu. Güzel oyuncu 14 yıl önce çektiği Aşk-ı Memnu dizisinin tekrar bölümlerinin yeniden yayınlanmasını değerlendirdi.
Hazal Hanım iyi akşamlar, merhaba, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun efendim, ben iyiyim. Afiyet olsun.
Çok sağ olun.
Aşk-ı Memnu tekrardan başlıyor. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi o kadar çok tekrar başlıyor ki. Seviyoruz izlemeyi, ne diyeyim?
Başrolünü oynadığı Pera Palas'ta Gece Yarısı dizisinin ikinci sezonuna hazırlandığı için saç rengini değiştirmeyen Kaya'nın adı bir dava haberiyle gündeme gelmişti. Kaya, Ali Atay'la evlenmeden önce Göktürk'te kiraladığı evin kontratını küf koktuğu için feshetmiş, peşin ödediği parasını geri alamadığı için de ev sahibi hakkında 230 bin liralık icra takibi başlatmıştı. Son gelen haberlere göre ise mahkeme hem Hazal Kaya'nın hem de ev sahibinin karşılıklı açtıkları davaları reddetti.
Pera Palas'ta güzel gidiyordu.
Evet, şahane.
Güzel sonuçlar aldınız. Peki son olarak bir dava vardı.
Çok sağ olun.
Yani eski evinizle alakalı küf kokuyor falan bir şeyler davalık olmuştunuz.
Çok teşekkürler.
Neler söylemek istersiniz?
Kolay gelsin. Sağ olun.
Adı son dönemde Hakan Sabancı ile anılan Şeyma Subaşı, Etiler'de bir mekan çıkışı görüntülendi.
Şeyma Hanım, Hakan Bey'i sorsaydık birliktelik devam ediyor mu?
Ünlü oyuncu Yılmaz Kunt, Nilperi Şahinkaya'nın partisine katıldı. Geçen hafta manken Pınar Tartan'la görüntülenen Kunt'un sevgilisi Seda Erginci'yi aldattığı öne sürülmüştü.
Geçtiğimiz hafta Pınar Hanım'la görüntülendiniz, aşk olarak yansıdı. Hatta Sevda Ergici'yi aldattınız, tekrar ayrıldınız gibi bir şey oldu.
Yok, hiç öyle bir şey yok. Zaten biz ikimiz karar verip ayrıldık. O gün de zaten Nişantaşı'nda beni çeken arkadaş kimse 5 kişiydik. Arkadaşlarımla yemeğe gittik. Onun haricinde bir şey yok yani, biliyorsunuz o an o kare yakalandı, öyle lanse oldu. Ama tabii üzücü bu yani, bakmayın. Gerçekten hem benim için hem ailem için hem onun ailesi için üzücü yani. Normal bir arkadaşım, onun haricinde hiçbir şey yok.
Son olarak Baba dizisinde Haluk Bilginer'in torununa hayat veren genç yıldız Oktay Çubuk, kalbini meslektaşı Bahar Şahin'e kaptırdı. İki genç oyuncu Nilperi Şahinkaya'nın düzenlediği parti çıkışı ilk kez beraber görüntülendi. Bahar Şahin'in başrolünü oynadığı Gülümse Kaderine dizisi geçen günlerde erken final yapmıştı.
Birazcık sohbet etseydik.
Çok kısa konuşsaydık nasılsınız? Nasıl parti oldu içeride?
Teşekkürler. Çok eğlenceli oldu. Sağ olun. Teşekkürler.
Siz neler yapıyorsunuz efendim?
İyi valla. Yeni bitti proje. İşte yenilerini bekliyoruz.
Bahar Şahin, Oktay Çubuk'la ilgili yeni başlayan ilişkisi hakkında fazla konuşmak istemedi.
Beyefendiyi soracaktım.
Kimi?
Beyefendi biraz önce yanınızdaydı. El ele tutuştuğunuzu gördük.
Ya.
Hayırlı olsun diyelim mi?
Çok teşekkürler.
Var Şahin aşkı buldu diyebilir miyiz bu sefer acaba?
Çok tatlısınız. Teşekkürler. İyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Hayırlı olsun o zaman.
Öte yandan efsane film Ah Nerede'nin dizi versiyonunda Tarık Akan'ın hayat verdiği Ferit rolünü canlandırmaya başlayan Oktay Çubuk sorulara yanıt vermedi.
Hayırlı olsun diyelim size de. Birkaç
Çok kısa sizden de bir cümle alsaydık.
Melek Mosso geçen çarşamba gecesi Beyoğlu Belediyesi'nin düzenlediği festivalde sahne aldı. İptal edilen Isparta konserinde yerini Seda Sayan alan Mosso el sallamakla yetindi.
Melek Hanım, çok kısa iptal edilen konserleriniz hakkında neler söyleyeceksiniz? Bugün de Beyoğlu'nda sahne aldınız. Yerinize Seda Sayan sahne alacak. Neler söyleyeceksiniz? Çok kısa bir cevap alsaydık sizden. Sizin susmayacağınızı da biliyoruz. Her zaman konuşacağım, şarkılarımı söyleyeceğim dediniz.
İnsanlar aşka küsmüş, sen onlar gibi olma.
Tatil sezonunu açan Özge Özpirinççi Bodrum'a gitti. Ünlü oyuncu 7 aylık bebeği Mercan'la bir AVM çıkışı kameralara yansıdı. Şarkıları dinlenme rekorları kıran Tuğba Yurt, Haziran sonunda piyasaya çıkaracağı yeni single çalışmasının heyecanını yaşıyor.
Bugün fotoğraf çekimi için buradayız. Yeni şarkı inşallah Haziran sonuna doğru yeni şarkıyla merhaba diyeceğiz tekrardan. Burak Alkın'a ait bir şarkıyla yolumuza devam edeceğiz. Ben de ilk defa çalışıyorum kendisiyle. Güzel inandığımız, enerjisine inandığımız, o Z kuşağı dediğimiz kuşağı alacağına inandığımız bir şarkı olacak inşallah.
Başarılı popçuya Kerem Bürsin'in katıldığı bir panelde yabancı starların Türkiye'deki ünlülerden çok daha mütevazı olduğu yönündeki açıklaması hatırlatıldı.
Şu açıdan da doğru söylemiş. Ben de çünkü yıllar boyunca Bursa Senfoni Orkestrası'nda çaldım, viola çaldım. Oraya bir sürü Türk solist de geliyordu. Ben orkestracıydım çünkü. Gerçekten yabancıların mütevaziliği, işte senin yanına gelip seninle çalışması, çalması, birlikte çalması, işte seninle sohbet etmesi gerçekten çok daha mütevazi diyebilirim. Ben de o noktada biraz katılıyorum sanırım ona. Ama bu demek değil ki Türkiye'de böyle insanlar, herkes böyle. Bu genelleme çok doğru olmaz.
Yıldız Tilbe, Harbiye Açık Hava konserlerine bu haftada devam etti. Geçen günlerde istediği gibi sahne kıyafeti bulamamaktan yakınan 55 yaşındaki Tilbe, parlak mavi bir kostümle sevenlerinin karşısına çıktı.
Sor gecelerden sor sor, gündüzlerden sor sor, kime istersen öğrenemezsin. Ruhum isterse gezinirim dipsiz uçurumlarda, aşk düzlükte yaşanıyor düzlük tek
Ünlü futbolcu Cenk Tosun, eşi Ece Akgürbüz de 60. yıl Avrupa Marka Ödülleri törenine katıldı. Sunuculuğunu Çağla Şikel ve Cem Davran'ın üstlendiği gecede Almanya'da yaşayan ünlü popçu Rafet El Roman'da şarkı söyledi. Burcu Esmersoy, marka elçisi olduğu gözlük markasının davetinde sevgilisi Nazım Akmandil ile bu yaz sonu yapmayı planladıkları nikahın detaylarını paylaştı.
Evlenme teklifini İtalya'da aldım. İtalya'da aynı yerde olur gibi yani öyle şeyler. Yani Roma değildir ama yani oralarda olur herhalde diye düşünüyorum. Bakalım.
Alternatif rock müziğinin sevilen gruplarından Mor ve Ötesi tarihi bir konsere imza attı. Türkiye'de ilk kez bir Türk müzik grubu stat konseri vererek yaklaşık 35 bin kişiyle buluştu. Bu akşama özel olarak kurulan dev sahnede Mor ve Ötesi'ne 14 kişilik dans ekibi eşlik etti. Ünlü teknik direktör Emre Belözoğlu, Etiler'de bir restoran çıkışı görüntülendi. Belözoğlu'nun motosiklet tutkusu olduğu ortaya çıktı.
Ne yapıyorsunuz? Sağ olun hocam. Hocam daha önce böyle tutkunuz var mıydı? Yani hız tutkunuz. Kaçak. Dikkatli kullanmak lazım. Aynen hocam.
Maxim grubu yeni şarkıları Gelsine'ye Cankan yönetmenliğine klip çekti. Bebek'te görüntülenen Maxim, büyük ilgi gören yeni şarkılarından bahsetti.
Yeni şarkımızın adı Gelsene, yine sözümüzü bize ait. İyi gidiyor bu ara.
Güzel dinleniyor.
Aynen.
YouTube'da yine, sosyal medyada yine şarkımız aldı başını gidiyor. Gelsene şarkımız çok güzel gidiyor.
Son olarak Haluk Bilginer'li Baba dizisine konuk olan Dilara Aksüyek'in geçen hafta sokakta iç çamaşırıyla dolaştığı gündeme gelmişti. Ünlü oyuncu gelen tepkiler üzerine magazin hattına konuştu.
Herkes özgür, ne istediğini giyer. Ben tabii ki o kesimini o şekilde görmüş ya da benzetmiş olabilirsiniz. Flaş patlıyor, simli bir şeydi. Öyle gözükmüş olabilir ama ben zaten iç çamaşırıyla neden dışarıda gezeyim? Aklımı kaybetmedim. Yok öyle bir şey. İsteyen istediği her şeyi giymekte özgür bence. Bu durum bu şekilde konuşuldukça bence kadınlar çok sinirleniyor bu duruma. Yanlış algılıyoruz, haklı mıyım? Üzülüyoruz. Benim de dikkat çekme gibi bir çabam yok. O yüzden giymedim. Bu duruma da gerçekten çok üzüldüm. Bunu da buradan söylemiş olayım.
Eşi Neslihan Atagül'le Gecenin Ucunda dizisinde başrolü paylaşmaya hazırlanan Kadir Doğulu'ya Kerem Bürsin'in yabancı oyuncuları mütevazı bulurken bazı Türk oyuncularının ise çok egolu olduğu yönündeki açıklaması hatırlatıldı.
Burada ego yok. Türkiye coğrafyasında, bu coğrafyada ego sıfır. Sağduyu, vicdan ve medeniyet bizim topraklarımızda en üst seviyede. Ama bunu gösterememe biçimimiz Avrupa ve Amerika'dan çok etkilenmiş olmamız.
Ceylan Ertem, Didim Vegan Festivali'nde sahne aldı. 30 ülkeden 10 binin üzerinde izleyicinin takip ettiği coşkulu konserde ezan sesini duyunca müziği kesen Ceylan Ertem, seyircilerden büyük alkış aldı.
Hayatımın olmaz olmaz bir yerindesin. Düşünürken oldum ama hala sana diyemedim. Beni kaç kere vurdular, adını söylemedim.
Sezon finali yapan Yargı dizisinin Eren Komiseri Uğur Aslan, Kıbrıs'ta ilk kez sahne aldı.
Bu akşam da felekten bir gece çalalım, sabaha dek zil zurna sarhoş olalım.
Yorucu bir sezon oldu. Dizi bir yandan
Ya yorucu ama çok şikayetim olan bir dönem değildi. Çünkü meşgalesini güttüğüm şeylerin tamamı benim için çok değerli ve kıymetli şeyler. Hep yapmayı arzu ettiğim, hep isteklisi olduğum şeyler.
Birce Akalay'la Miray Daner, Kuş Uçuşu adlı dijital diziyle seyirci karşısına çıktı.
Nasıl bir karakterde izleyeceğiz peki sizi?
Lale Kıran bir aslında anchorwoman. Ama çok sıkışmış bir hayatı var. Ve bir gün karşısına hanımefendi çıkıyor ve aslında çok farkında olmadığı bir evrende iken onun çemberine giriyor.
Ben.
Birbirlerinin çemberine giriyorlar aslında. Ve sonrasında da olaylar gelişiyor diyelim.
Aslı'yı canlandırıyorum ben, Z kuşağı. <laughs> Aslı çok hırslı ve hedeflerine doğrudan kuş uçuşu gitmeye çalışan ve giden bir karakter. Lale'ye de büyük bir hayranlık besliyor.
Türk sinemasının efsane oyuncuları Türkan Şoray'la Kadir İnanır 10 yıl sonra Eskişehir'de buluştu. Selvi Boylum Al Yazmalı filmleri hafızalara kazınan iki dev isim Yazma Müzesi'nin açılışına katıldı. Büyük bir sevgi seliyle karşılanan iki oyuncudan Kadir İnanır'ın gözündeki rahatsızlık dikkat çekti. 73 yaşındaki aktörün kullandığı kan sulandırıcı ilaç nedeniyle gözünde geçici bir kanlanma oluştuğu öğrenildi. Eskişehir'e Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen'in davetiyle katılan Türkan Şoray'la Kadir İnanır, Yazma Müzesi'ni de gezdi.
O kadar güzel ki yani hep, çünkü Eskişehir'in yeniliklerini hep duyuyorum. Buradaki güzel yapılan olayları duyuyorum. Sergiler açılıyor. Eskişehir'e gelmek istiyordum. O bakımdan böyle bir sergiye gelmiş olmak tabii beni çok mutlu etti. Ve de 10 sene sonra da meslektaşımla karşılaşmak da tabii çok güzel bir şey.
Biz Türkan Hanım'la hiç ayrılmadık ki. Hep görüyorsunuz işte gazeteler, televizyonlar, Onun için öyle bir ayrılık gibi görmüyoruz yani. Ben görmüyorum şahsen.